Osman Özgün, pardon, Osman Özgün. Evet.
Evet yine değerli güreş severler, şu anda er meydanımızı Korkuteli Karabayır Yaylası muhtarımız Sayın Akif Metin ekibiyle beraber er meydanımıza şeref vermişler. Değerli muhtar Sayın Akif Metin hoş geldin diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet saygıdeğer güreş severler, değerli konuklar. Döşemealtı Belediyesi adlı pehlivan güreşlerinde 3. tura giden galipler baş pehlivanlık müsabakalarında 16 baş pehlivan Konyaaltı Belediyesi adına güreşiyor. Sayın Muhittin Böceğin manevi evladı Aslı Nesli Elmalı Akçaylı İsmail Balaban Antalya. Ankara Büyükşehir Belediyesi adına güreşiyor Osman Özgün, Kocaeli Halıdere. Döşemealtı Belediye Başkanımız Sayın Turgay Genç'in adına güreşiyor Hasan Cengiz, Antalya Korkuteli. İzmir Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün pehlivanı Yüksel Kalay, Manisa. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi adına güreşiyor Mustafa Başdemir, Kocaeli Kartepe. Aslı Nesli Elmalı'nın evladı Elmalı Yeşilyayla Belediye Başkanı Sayın Avukat Ümit Öztekin adına güreşiyor İbrahim Çoraman, Antalya Elmalı. 2009-2010 yılları tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı Aslı Nesli Antalya Merkez Karaözlü Yeşil Pehlivan'ın torunu Ankara Büyükşehir Belediyesi adına güreşiyor. Aynı zamanda bugün güreşlerini Altın Tarım Şirketler sahibi Sayın Osman Bahçe adına yapıyor Mehmet Yeşil Yeşil Antalya. Er meydanlarının örümcek adamı Antalya Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Sözen adına güreşiyor Serhat Gökmen, Samsun Ladik. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı Faruk Akkoyun. 2004, 2007, 2008 yılları tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı Ankara Büyükşehir Belediyesi adına güreşiyor Recep Kara, Ordu Ünye. Aslı Nesli Antalya Kumluca'nın evladı. Antalya Muratpaşa Belediye Başkanımız Sayın Ümit Uysal adına güreşiyor Bekir Okulu'nun mahdumu Orhan Okulu, Kumluca. Aslı Nesli Dadaşlar Diyarı Erzurumlu.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Aski Spor Kulübü adına güreşiyor. Hamza Köseoğlu. 2002 yılı tarihi Kırkpınar Baş Pehlivan birincisi. Aslı Nesli Antalya Kumluca'nın evladı, Kumluca Belediyesi'nin pehlivanı Hasan Tuna. 2005 yılı tarihi Kırkpınar Baş Pehlivan birincisi. Peşrefleriyle, müsabakalarıyla er meydanlarında nam yapmış baş pehlivan. Kemerli iş adamı Sayın Erkan Can adına güreşiyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı Şaban Yılmaz. 2014 yılı tarihi Kırkpınar Baş Pehlivan 3.